Selam arkadaşlar. Böyle biraz dertlendim, sıkıldım ve sizlerle bir mevzuyu konuşmak için geldim. Ve bugün çok suratsızım. Dedim ki bu suratsızlığımı neden tek başıma geçireyim? Siz de bu suratsızlığımı çekin. Bence çok iyi seçim. Şimdi mevzu, problem, kıyafetler ve benim hala kıyafet ayırmaya geçmemiş olmam. Çünkü üstümde kocaman bir yük var. Birincisi, kıyafetleri açtığımda ortalık toz içinde olacak ve benim alerjik astımım, alerjim, her şeyim var. Yani bol hapşırmalı ve tıkanmalı geçecek. Önden ilaç içsem mantıklı, bu sefer karaciğerimi yedeklemem gerekiyor. Artık senelerdir üstüne yüklendiğim için yakında pes eder muhtemelen. Ama yapacağız. Bir diğer problem de bu süreç içerisinde bu odanın dağılacak olması ve ben günümün çoğunu bu odada geçiriyorum. Oturma odasında. Çalışma masasında Mert oturduğu zaman. O yüzden de yani bu odada dağılacak. Bundan korktuğum için de bunu öteliyorum. Bir diğeri de birçok kıyafetten vazgeçecek olmam ve buna üşeniyor olmam. Yani o dolabı dağıtmaya, toplamaya, yazlıkları çıkarmaya. Aslında ben bunu bu hafta yapacaktım. Bayramdan sonra demiştim. Ama bugün kar yağdı. Nisan'ın 7'sinde. Kar yağıyor. Ne kadar normal bir dünya. Bunun akabinde de ben yine bir ötelemeye girdim. Ama bugün diyorum ki <laughs> yavaş yavaş başlasam mı? Yani şunun akışında şöyle şeyler olacak. Birincisi satışa koyulacak kıyafetler olacak. Gardırop. Sonra ayrılacak, hani olmayacak, yani birilerine verilebilir kıvamda olanlar. Kayınvalidem isterse bazılarını ona vereceğim. Çünkü benden zayıf. <laughs> Neden peki senden zayıf birine olacak kıyafetler var? Var işte. Var işte, kıyafetler dura dura küçülmüş çünkü. Böyle şeyler oluyor. Kıyafetler durduğu zaman küçülüyor. Kafamda neler var? Size onları söyleyeyim. Kesinlikle siyah ağırlıklı bir gardırop. İnsanların artık birbirlerine siyahın dışında giyinmelisin zorbalaması ve zorlamasına katılmıyorum. Bir tane hayatınız var ve neyi seviyorsanız, neyin içinde huzurluysanız onu giyin kesinlikle. Canınız ne istiyorsa. Ve renkli giyinme zorunluluğu diye bir şeyin düşünülmesi bile saçma geliyor. O yüzden artık gerçekten hani <clears throat> yaş geçiyor.
Ve hayat hızlı akıyor. Bir 30 sene daha geçtiği zaman sevdiğim bir şekilde hani yaşadığım ve sevdiğim şeyleri tükettiğim ve giydiğim bir hayat yaşamış olmak isterim. Bu yüzden artık tamamen bana sadece zevk veren bir gardırobum olacak. Elimdeki ayakkabılarla uyumlu ya da birbiriyle uyumlu kıyafetler. Zaten en büyük problem bu insanların birbiriyle kombinlenemeyen eşyalarının olması. Bu yüzden hep bir şey satın aldıklarında, tekli satın aldıklarında onu kombinleyecek bir şeyler arıyorlar. Tekrardan alışveriş yapıyorlar. Bu hatalara düşmeyeceğiz. Yani minimal ama zamansız bir gardırop. Her bir parçanın zevk verdiği bir gardırop olacak. Kolay mı olacak? Hayır. Özellikle kilo vermem gerektiğini bildiğim için <laughs> iş kolay olmayacak ama yaparız. Yaparız. Yani bu süreçte çok bunalıyorum. Kıyafetleri denediğim kısmı kamerada yayınlar mıyım bilmiyorum. Ne şekilde <laughs> yaparız bu vlogu bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok ama destek istiyorum. Gardırobu minimal olanlar ya da bu temizliği yapmış olanlar aşağıya lütfen destek mesajlarını yazsınlar çünkü ihtiyacım var. Önümüzdeki 2 hafta içerisinde bu içerikler gerçekleşmeye başlayacak. Evet. Mesela kıyafet ayırırken ne gibi sorular sorabiliriz? Bunu şimdi alıyor olsaydım yine alır mıydım? Bir mağazada görseydim şu anda alır mıydım? Ya da bu bana zevk veriyor, bunu giydiğimde kendimi iyi hissediyor muyum? Kendim hissediyor muyum? Bunu en son ne zaman giydim mesela? Yani yıllarca giyilmeyen şeyler var. Bu sene mesela kışın tekrardan çıkardığım kazaklar vardı. Yünlü kazaklar. Ve yünlü kazak giyilecek bir yerde olduğumu düşünmüyorum. Ya da yani yünlü kazağı giyip gidebileceğiniz hiçbir yer yok. Bir kere giydim o kazaklardan bir tanesini doğum günümde ve korkunçtu. <laughs> O kadar korkunçtu ki onlardan direkt kurtulacağım. Mesela yani yünü kıl kıl olan şeylerden kurtulmak gerekiyor. Daha sıcak kaşmir şeyler de olabilir ama yünlü olmasını tercih etmiyorum. Ondan sonra sürdürülebilir bir gardırop olmasına özen göstereceğim. Pamuklu, sürdürülebilir. Tabii ki de elimdeki polyesterleri atmayacağım. Ya da elastik şeylere. Özellikle altımdaki taytları çok seviyorum. Ve 4-5 tane var bu taytlardan, çok fazla. Eskitmesi de yıllar sürer. O yüzden başka tayta ihtiyacım olmadığı için bu taytları elden çıkarmayacağım mesela.
Bu yüzden bu konuda şanslıyız ve gardırobuma yeni bir şeyin girmemesini sağlayacağım. <laughs> Çok uzun süre. Tekrardan hatırlatacağım hatta sevdiklerime lütfen kıyafet almayın. Bu şekilde bir hatırlatma da yaparsak dolaba giren daha az şey olur. Ve hem biz rahat oluruz, duygusal bir yük olmaz. Hem de dolaptaki kıyafetlerin gerçekten kullanılma şansı olur. Böyle bir düşüncelerdeyim, kafalardayım. <laughs> Diyorum ya, yani umarım bunu hep beraber yaparız sizlerle birlikte. Ve bu kargaşayı sadece ben yaşamam, siz de büyük sıkıntılar yaşayın. <laughs> Bakacağız, bakacağız. Her şey kolay değil. Kolay değil. <sighs> Evet arkadaşlar. Böyle bir derdim var işte. Ciao.